Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalı videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Aşk Bir Rüya dizisinin özetini full izleyeceğiz. Tabii ki de ikinci bölümünü. Hadi başlayalım. YouTube'da biliyorsunuz arkadaşlar özeti falan yok ama şimdi Kanal yedi'de de ee, heh, e, aşk YouTube'da yazıyorsunuz. Aşk Bir Rüya elli sekizinci bölüm fragmanı yazıyoruz. Enter'e tıklıyoruz. Sonra Aşk Bir Rüya elli sekizinci bölüm, işte buna basıyoruz.
Eğer burada yaşamak
İlerliyoruz, ilerliyoruz. Kanal yedi yazıyor bir de burada. Buraya basıyoruz. Kanala basıyoruz. Arkadaşlar bunlar hiçbiri değil. Buraya tıklıyoruz. Aşk, Aşk Bir Rüya ikinci bölüm özetini full izle yazıyor. Tıklıyoruz. Ya, en üstteki seçeneği tıklıyoruz. Çıkacak şimdi. Alın size Aşk Bir Rüya dizisi. İlk önce reklam çıkıyor. Bakın. Reklam olduğu için durdurdum. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom. Birinci videom çok izlenmediği için YouTube kanalım kapattım ve böyle bir şey aklıma geldi ve yaptım. Herkese görüşürüz arkadaşlar.